Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Uzun zamandır video gelmiyordu. Hep klasik videolar geliyordu. Bugün sizinle birlikte Titan Speakerman parazitlenmişti değil mi? Peki ben size onun niye parazitlendiğini söyleyeyim mi? Çünkü bakın şimdi ben şuradan açayım hemen bir o şeyi açayım ben mi? Bir dakika hemen açalım o videoyu. DaFuq Boom nerede? DaFuq Boom, DaFuq Boom, DaFuq Boom. DaFuq Boom yok ya. DaFuq Boom nerede? DaFuq Boom. Oğlum DaFuq DaFuq kayboluyor abi. Heh, en aşağıya gitmiş ya. Evet. Bakın. Hemen şöyle bir girelim videoya.
Her şey yolunda mı?
Heh. Bakın. Şimdi. Bakın. Titan Speakerman burada şey yapıyor. Mesela burada kollarındaki silahları çalıştırıyor. Bakın zaten bak çalıştırdı. Sonra buradan Titan kameraman geliyor. Sonra burada G-Man geliyor. T V Man geliyor. Diyor ki sen artık kaçamayacaksın diyor. Sonra G-Man diyor ki siz ne yaptığınızı daha ne yaptığınız belli değil diyor. Sonra sinirleniyor T V Man. Sonra bağırıyor T V Man. Sonra savaşıyorlar abi. Şey e, profesör içinde de. Sonra he evet. Şimdi aga bir dakika. Onu bir çıkarsın. Heh. Bak şu. Aga şu bak. Şu gönderdiği şey belki ön bir dahaki bölümlerde hani T V Man'in içine girdi. Belki o enfeksiyon olabilir. Parazit olabilir. Ama belki tek T V Man'in ışığını kapatmak için değildir. Ben bilmem, belki bilmiyoruz. Belki ileride T V Man'i ele geçirecekler. Evet, T V Titan T V Man'i ele geçirebilirler. Yani mesela ama ele geçiremeyebilirler. Çünkü parazit koruması var T V Man'de. İzleyelim aga. Evet, şu an geliyor. Burada bom. He. Aga, burada niye büyük bir patlama oluyor? Acaba bakın. DaFuq Boom şuradaydı daha demin. Evet. Titan Titan Speakerman burada. Aa bak bir tane daha attı. Bir dakika. Bak burada da attı. Değil mi? Bak.
Ah bak bir tane daha attı, gördünüz mü bakın. Bak aynısından bir tane daha attı buraya. Bakın aynısından burada da var. Bak belki bunlar bir şeyi devre dışı bırakıyor. Mesela G-Man'in ya da silahları devre dışı bak. Bağırma sesi geldi. Evet. Burada da T V Man'in T V Man'in G-Man'in gücü birleşiyor ve böyle bir kıvama geliyor abi. İzleyelim. Evet, bu parmağı Titan Speakerman'le Titan Kameraman kapıştığı zaman görmüştük o hareketi. Evet. Sonra yeter diyor artık. Gel buraya senin. Sonra burada G-Man neredesin diyor. Sonra bunu atıyor. Sonra gülüyor. Aha. Aga bak. Burada Speakerman şeyi çıkartıyor yani. Jetpack'i kırıyor. Bak. Aga bak burada silahını yiyor. Bakın. Bak bunu sıkı, bunu daha güçlü yapmamız lazım. Aha. Arkadaşlar herkes fark etti mi? Burada bak, burada bir değişiklik var. Yorumlara yazın, ne gördünüz? Aga. Parazit tabii ki, parazit. Aha da burada bak gülüyor bir de, bak bir de bir de gülüyor ya. Bak zaten bak şurada görüyorsunuz bakın. Bak hazırda şeyini de çıkarmış. O parazit enfeksiyon çubuk gibi bir şey var ya. Onu çıkarmış, gördünüz mü? Heh bak. Aha. Bir dakika. Aga orada bir şey gördüm. <clears throat> Bir dakika. Sen Speakerman bir parazitlensin aga. Aga. Aga onu doldurmam lazım ya. Aga geliyor. Aga bak. Aga durduramıyorum ki ya. Heh. Aga. Heh. Bakın. Bir dakika. Ben onu durduracağım bak, sinirlendim. Bir dakika yavaşlatacağım. Böyle olmayacak. Ee, ses parçası İngiliz yok.
Aga. Hız oranı. Heh. Yavaşlattık. Yapacak bir şey yok aga. Çok hızlı geçiyor çünkü. Heh. Aga. Anladınız mı? Bir dakika, normal. Bakın bu. Şunu demek istiyorum. Şu çubuk ne? Bakın şu. Belki Titan T V Man oradaki paraziti yani öldürmek istedi ama başaramadı. Eğildiği için. Devam edelim aga. Ve bakın direkt eski şeye dönüştü. Burası turuncu oldu artık. Böyle samsarı oldu. Niye? Çünkü parazitli adam. Bana ne oldu diyor. Ve bir vuruyor, parazit ölüyor yani. Uf, burası çok efsane. Bak abi. Burada geliyor. Burada geliyor aga. Bak burada geliyor G-Man'i yani kafasını eritmeye çalışıyor. Kafatasını almalarını, kafatasını alacaklar sanırsam. Bak ben şimdi parazit, aa, parazit ol-, olduğunu zannettim. Parazit değil de. Bak eğer Titan, Titan kameraman parazitlenseydi büyük bir sıkıntıya girebilirdi o. Bak. Şeyin kolu da kopmuş bu da. Bak. Bağırıyor. Bak aga. Kafasını eritmeleri lazım. Oo, çekirdeğine saldırıyor. Ve Titan kameraman çekirdeğine geliyor. Ve Titan Speakerman kurtarılıyor. Sanırsam T V Man çıkardı paraziti. Aa! Aga bu ne ya? Aga ne oluyor bak. Aga. Şş. Adamın şeyi yok. Nasıl yapabiliyor bunu? Aga bunu nasıl yapabiliyor? Ulan Speakerman. G-Man sen. Oh oh. Sonra öldürüyor. Aa, bırak beni diyor. Sapık herif diyor. Sonra saldırıyor G-Man'de.
Sonra kapışıyorlar. Hoparlörünü kırıyor. Bacaktaki kalkanları kırıyor. Sonra bir şey geliyor. Kafasını of. Şunu bak, eğer onu yeseydi G-Man ölürdü yani, o pençeyi yeseydi. O pençe çünkü zehirli bir pençe. Çok zehirli, elektrikli hem de. Ve aga burada öldürüyor ya. G-Man'in burada ölmesi lazım. Arkasından böyle kafasına bıçak saplasalar, ok gibi bir şey. Çekirdeğini patlatabilirler mesela. Hayatta kalacağım dedi. Ve kendisini upgradeledi. Aga bak, bir şey diyeyim mi? Bence o kontor kontorvenin içinde belki G-Man'in küçük hali vardır. Ya da bilim adamı gibi de tuvalet vardır. Profesör vardır mesela. Ya da Dafuk'un çarpmaz Dafuk vardır. Mesela Dafuk olabilir yani. Yani çünkü bayağı bir şey. Aga şurada bir ses dinleyeceğim. Aga. Aga patlatıyor. Heh, burası abi. Bir dakika. Bir şey geliyor mu? Yok aga. Aga yok. Ses falan yok. Aa evet. Bak orada şey sesi geldi, böyle gülme sesi geldi. Bence bir tane şey gelecek. Part üçte falan, yetmiş üç part üç, yetmiş üç part üçte belki ya da belki şey gelebilir abi. Ee, şey o hani e, şey Astro Tuvalet, kırmızı Astro Tuvalet vardı ya, o gelebilir belki. Titan kameraman, Titan T ya da Titan kameramanla Titan Speakerman orada kaldı. Şey T V Man kaçtı. Bence kaçmamış, kaç ya da onun bölümü tam şurada koyacak. Şu tam şuradan başlayacak, böyle gelecek. Neyse, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte DaFuq Boom'un e, törör, tuval, tör, tör, törer, törör yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.